Mustafa Çağdaş yaklaşık bir hafta önce Ilgın ilçesinde flexle tahta kesmek isterken sol elini makineye kaptırdı.
Eldivenden flexin bışkısı sarmış. Tabii onu bilmiyorum. Elim kesildi an zaten o otomatikman attık. Flex durdu.
Sol avuç içi kopan Çağdaş hemen yakınları tarafından Ilgın Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yapılan tamponlarla kanaması durdurulan Çağdaş, yapılan ilk müdahalenin ardından hava ambulansıyla Selçuklu Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edildi.
Çok başarılı bir ameliyat olduğunu söylediler ve çok da başarılı geçti. 7 saat da ameliyat yapmışlar duyuşuma göre. Tabii ben bilmiyorum. <clears throat>
Çağdaş'ın kopan elindeki kıldan daha ince olan damarlar mikroskop altında birleştirilerek 7 saat süren mikro cerrahi yöntemiyle yerine nakledildi.
Hastamızı ameliyata aldık. 7 saat süren bir operasyondan sonra hastamızın damarlarını onardık ve el dolaşımını sağladık. Sinirlerin onarılmasıyla da hastanın normal fonksiyonlarının devam etmesi için gerekli hareketlerini sağladık. Hastamız da gerçekten çok uyumlu olduğu için bizim sonraki el rehabilitasyonu açısından gerekli hareketleri yaptı. Ve böylece hasta sol elini kaybetmekten kurtuldu.
Mustafa Çağdaş, yapılan operasyon sonrası parmaklarını oynatmaya başladığını, sargılar çıkarıldığında doktorlarıyla bilek güreşi yapacağını söyledi.
İyileştime bilek güreşi yapmaya geleceğim buraya. Sol elimle, hocalarımla.
Hastane Plastik Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Mehtap Karameşe, el nakillerinde yapılan işlemin aynısını gerçekleştirdiklerini belirterek hastanın elini kendisine naklettiklerini kaydetti.
Burada yapılan işlem aslında el nakillerinde yapılan işlemin aynısı. Burada hastanın kendinden, yani kendi eli nakledildi. Plastik cerrahinin de bu noktaya gelmesinden dolayı gurur duyuyorum. Elini kaybetmiş hastalara da bir kapı açılmış oluyor.